Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çin beşinci nesil savaş uçağı J yirmileri ilk kez halka açık şekilde göstermeye başladı. Chengdu Aircraft Industry Group tarafından geliştirilen beşinci nesil çift motorlu hayalet avcı uçağı J yirmi ilk kez sergilendi. Yapılan bir röportajda J yirminin dört adet SİHA kontrol edebileceği söylendi. Çin daha önce Türkiye'ye beşinci nesil savaş uçağı teknolojisi karşısında SİHA teknolojisini almak istediğini belirtmişti. Fakat Türkiye bu konuya olumlu bakmadığını söylemişti. Çin beşinci nesil savaş uçağı J yirmileri ilk kez halka açık şekilde göstermeye başladı. Chengdu Aircraft Industry Group tarafından geliştirilen beşinci nesil çift motorlu hayalet avcı uçağı J yirmi ilk kez sergilendi. Yapılan bir röportajda J yirminin dört adet SİHA kontrol edebileceği söylendi. Çin daha önce Türkiye'ye beşinci nesil savaş uçağı teknolojisi karşısında SİHA teknolojisini almak istediğini belirtmişti. Fakat Türkiye bu konuya olumlu bakmadığını söylemişti.